UEFA Avrupa Konferans Ligi'ndeki temsilcimiz Beşiktaş'ımız Kulüp Brugge deplasmanında. Değerli futbol severler, Sanal Spiker YouTube kanalımızdan hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine yepyeni bir simülasyon videosuyla karşınızdayız. Beşiktaş'ımız Konferans Ligi'nde Kulüp Brugge deplasmanında olacak. Haftanın en zor maçlarından biri Konferans Ligi'nde. Arkadaşlar maç hakkındaki yorumlarınızı, skor tahminlerinizi ve düşüncelerinizi bu videonun altına yazmayı unutmayın. Herkese cevap vereceğim ve kalp bırakacağım. Bol bol yorum rica ediyorum. Kim atar golleri? Nasıl bir maç bekliyorsunuz? Herkesten bol bol yorum. Evet, kalede Mignolet görev yapacak Kulüp Brugge takımında. Meyer, Boyata, Mitrovic, Odoi defans dörtlüsü. Önlerinde Vetlesen, Nielsen ve 17K. Sağda Olsen, solda Buchanan, en uçta da Jutgala görev yapıyor. Kulüp Brugge'ün 11'i bu şekilde. Arkadaşlar bu maçın canlı anlatımıyla canlı yayında olamayacağız. Ben Perşembe günü görevliyim Espor müsabakasında. Evet, Mert Günok kaleyi koruyor Beşiktaş'ta. Onur, Koley, Amartey, Rozier defans dörtlüsü. Fernandez, Salih, Hacı Ahmetoviç orta sahası. Sağda Rashica, solda Muleka, en uçta da Vincent Aboubakar şeklinde sahada olacak. Takımımızın 11'i de bu şekilde. Evet, başarılar diliyoruz Beşiktaş'ımıza bu kritik maçta kazanan biz olalım inşallah. Tekrar Amartey, Rozier, Amartey, Salih, Hacı Ahmetoviç bıraktı. Aboubakar, Rashica, Salih, tekrar Rashica, Rashica, Aboubakar bıraktı Rashica, ceza alanı içi gol pozisyonu ve gol! Rashica! Milot Rashica Beşiktaş'ı Kulüp Brugge deplasmanında 1-0 öne geçiriyor. Atak sağ kanattan gelişti. Rashica son noktayı koydu. Kulüp Brugge 0, Beşiktaş'ımız 1. Gol Milot Rashica.
17K bıraktı Vietlesen. Jutgala. Tekrar Buhanan'a doğru. Topuk pası. Vietlesen ceza alanı içi. Tehlike var. Gol pozisyonu. Koley kafayı vurdu. Atak devam ediyor. Nielsen. Şimdi pas. Olsen. Jutgala Mert çıkarttı. Dönen top dışarıya. Büyük bir tehlike atlattı kalemiz. Gerçekten çok büyük bir tehlike. Son anda bir müdahale. Orada Amartey'den. Tekrar Fernandez döndü. Chamberlain. Salih Uçan atak yönünü sol kanada çevirdi. Muleka'ya mükemmel bir pas. Muleka. Muleka. Cezalar içi gol pozisyonu. Fernandez. Abubakar döndü. Rashica. Açı arıyor. Rashica. Rashica gol! Rashica'nın gecesi. Rashica 2-0. Gerçekten maçın yıldızı şu ana kadar Milot Rashica. Aradaki fark 2'ye çıkıyor. Beşiktaş'ımız 2, Kulüp Brugge 0. Olsen geriye doğru dönüyor. Top yine onlarda kaldı. 17K. 17K. Pası Jutgala, cezalan içi. Jutgala. Vurdurmayın. Vurdurmayın. Top ağlarımızda. Fark 1'e indi Belçika'da. Kulüp Brugge golü buluyor. Israrla orada bir türlü kapatamadık. Top ağlara gitti. 2-1 oldu skor. Edson Fernandez. Abubakar'ın koşu yoluna atabilseydi çok iyi olurdu. Chamberlain. Şimdi mükemmel bir pas savunmanın arkasına doğru. Rebic çeviriyor. Abubakar. Abubakar. Son noktayı koydu, bitirdi maçı. Vincent Abubakar. Beşiktaş Kulüp Brugge deplasmanında 3-1'lik üstünlüğü yakalıyor. Hızlı gelişen kontratağımızda Rebic'in ortaya doğru çevirdiği top. Vicente affeder mi? Affeder mi böyle pozisyonları? Kulüp Brugge 1, Beşiktaş 3.
Beşiktaş'ımız da galibiyetle başlıyor. Bizim yaptığımız simülasyonlarda 3 takımımız da maçlarını kazandı değerli futbol sever arkadaşlarım. İnşallah bu senaryo gerçek maçlarda da ortaya çıkar. 3 takımımız da kazanır. 3'ü de 3 puanla başlar. Evet arkadaşlar, maç hakkındaki yorumlarınızı, skor tahminlerinizi ve düşüncelerinizi bu videonun altına yazmayı unutmayın. Videomuzu da beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.